Merhaba arkadaşlar, ben Nako ve bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ve bugün Angelo kasacağım. Hedef sekiz yüz kupa Angelo. Map'te bu. Normalde Gale kasacaktım ama yıldız gücü falan yok daha. Ve altınımda da telsizle gördüğünüz gibi. Angelo hem on seviye hem yıldız gücü falan var, onu kullandım. Neredeyse maçlara geçeyim ben. Başladık. Buradaki yükler gerçekten çok önemli. üç tane yükle başlamak oyuna gerçekten harika. Şimdi sen bir saniye, güzel gitti o. Sen de git bir. Şöyle bir vuruş tutmadı. Şöyle barbar. Çok kötü vurdum. Bir vuruş. Gittin kanka sen artık. Aman aman dikkat. Bak beni bir bırak. Kanka beni bırak bir. Bırak beni bak. Bu kadar basit. Beni bırak. Bir dakika. Harıl. Harıl. Dikkat. Oğlum. Bu adam nasıl böyle? Heh, geçtim. Ama ben de öldüm galiba, bir dakika. Şu an yedi yüküm var. Canım dolduğunda keselim herhalde bunları. Dikkat. Dikkat aman. Aman. Neyse üçüncü olduk. Devam. Başladık. Direkt aldık buradaki yükü ama dikkat. Tehlikeli bu. Bir saniye. Şimdi o çok tehlikeli bir kere bu. Ama ben aldım bunu bir. Tamam, topukladı. Orada kolsuzluğum tuttu bir. Tam güzel gitti o. Bu da gitti. İki tane kill ile başladık maça. Şöyle bir vuruş. Dikkat dikkat dikkat.
Onu biz kestik. Tamam, güzel. Aman dikkat. dört kill. beş kill gelir mi? Burada mı adam? Değilmiş. Nerede bu? Tek atacağız büyük ihtimal zaten. Direkt ikiledi. Tamam, güzel. G G. Devam ki. yedi üç dilim kupada olmuş. Tam başladık. Bir tane bile Angelo yok bu maçta. Bir ben varım. Onun dışında herkes farklı karakterlerde. Bu arada oradaki M G hücum etmeyin ya da. Maç başında böyle hücum etmek güzel değil bence. Biraz toksiklik. Tamam, şu anda üç tane yükümüz var. Maçta Angelo varmış bu arada. Ve ben kestim. Hayır. İyi, kanka. Atalım düştü arkamızı hemen. Tek el ile Angelo bayağı bir sıkıntı. Aman aman dikkat. Dikkat. Sen gitsene kanka bir. Topuk. Şöyle bir vuruş. Dikkat. Tuttu mu? Tuttu. Hadi kanka öldün sen. İşte bu. Atalım dislike'ımızı hemen. on birlikli bu halde bu adam. Aksesuar bitmiş. Hayır. Hadi bir saniye. Nani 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 nani. Sen gelsene bir. Patladı. Şöyle bir vuruş daha. Hayır. Sen çok az hayır. No no no. İşte bu. Takım kanka takım. Bir saniye. Bir tane mermim de isabet etmez mi? Şöyle bir vuruş. Bir tane daha tertemiz. Şöyle boşuna attık aksesuarı.
Hayır. Şöyle bir aksesuar. Şöyle bir tane ulti. Sanırım dolsun burada. Şöyle bir vuruş. Hadi gitti. Gitti. Aksesuar ve win. Tertemiz. G G. Tertemiz win. Devam ki. Ve Angelo tam yedi yüz yetmiş bir kupa. Görev bence başarılı. yedi yüz elli sekiz yüz gibi bir şey demiştik. yedi yüz yetmiş bir yeterli hani. Map'te değişti bu arada. Biraz da o yüzden bıraktım açıkçası. Ustalıkta bir şey varmış. Ne varmış? bin iki yüz elli. Tam ideal. Güzel. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.